Merhaba arkadaşlar. İzlediğimiz görüntüler Tonga Yanardağı'nın patlama anını bize gösteriyor. Uydu görüntüleri. Bu Tonga'da meydana gelen volkanizma veya tektonik olay sonucuna karşımıza bizim özellikle ne çıktı? İki olay karşımıza çıkıyor. Bir tsunami ve ikinci olarak çıkan materyalin dağılımı diye söyleyebiliriz. Buraya baktığımızda özellikle tsunami arkadaşlar Tonga çaplı olarak, Tonga merkezli olarak etkili olduğunu görüyoruz. Şehir merkezlerine işte dalgaların bastığını, suyun bastığını görmemiz mümkün. Tabi burada devasa bir su baskını değil ama nedir? Birkaç metrelik su baskınları olduğunu söyleyebiliriz. Bu alandaki kullanıcıların paylaşımları arkadaşlar bunlar. Yine buradaki meydana gelen bu patlama sonucunda yakın çevrede olan ülkelerde de tsunami alarmı devreye girdi. Tabi burada Yeni Zelanda, işte Avustralya, daha uzağa gittiğimizde Batı Amerika, Amerika'nın batısı, Japonya gibi ülkelerde tsunami'ye karşı halk alarm seviyesine geçirildi en azından kıyı kesimlerde ve bazı kullanıcılardan bu dalgaların etkili olduğu ile alakalı haberler paylaşıldı. Bizim ülkemizde de yine bu patlamayla alakalı olarak basınç değerlerimize yansıdı bizim burada ölçümlerde. Bu şok dalgasının gelmesi arkadaşlar bize 23 sularında gelmiş ve burada basınç değerlerinin bir anda arttığını gözlemleyebiliyoruz. Daha sonrasında da yine normal seviyeye inmediğini de söylemek mümkün. Evet, peki bu Tonga'da neden böyle bir faaliyet meydana geldi? Hemen bakalım. Burada arkadaşlar öncelikli olarak Tonga'nın yerine bakalım. Tonga'ya bir gidelim. Evet, Tonga dediğimiz ülke arkadaşlar küçük bir ada ülkesi. Peki neden burada bu tarz faaliyetler meydana geliyor? Hemen şuradan levha sınırlarını açtığımızda bunun cevabını göreceğiz. Levha sınırları üzerinde yer alıyor arkadaşlar bu ülkemiz. Buna bağlı olarak da biliyorsunuz ki levha sınırları dünyadaki tektonik açıdan en aktif olan yerlerdi. Bunun sonucunda burada bir nedir? Volkanizma faaliyeti meydana geldi diye söyleyebiliriz. Bu büyüklükteki Volkanik faaliyetler çok fazla rastlanmıyor. Buna benzer bir patlama 1992 yılında Filipinler'de meydana gelmişti. Filipinler'de bakın arkadaşlar yine bu levha sınırları üzerinde yer alan bir ülkemizdi. 1992 yılında. Buradaki patlama tabii daha kapsamlı, daha büyük bir patlamaydı. Ve o kadar ki o yılın işte sıcaklık değerlerinde 0,5, 0,6 gibi bir ortalama sıcaklığın düşmesine neden olmuştu. Burada çıkan gaz ve toz bulutlarının 18 ila işte 20 kilometreye kadar ulaştığını biliyoruz yapılan haberlerde. Ve bu da yine stratosfer katmanına bu gaz toz bulutunun ulaştığını söylemek mümkün. Bizim yakın tarihimizde yine baktığımızda özellikle neresi? İzlanda'da bu tarz patlamaların meydana geldiğini görüyoruz. İzlanda'da arkadaşlar 2000'li yıllarda aktif patlamalar meydana gelmişti ve Batı Avrupa'nın hava trafiğini kapanmasına neden olmuştu. Burada özellikle Tonga'da baktığımızda şöyle bir şey var. Çok fazla gözlem yapamıyoruz. Çünkü patlama yeni gerçekleşti ve o gaz ve toz bulutu nedir? Uçuşları engelleyen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden de tam net bilgilere o yerel basın ulaşamıyor orada diye söylemek mümkün. Evet, yanardağlarla alakalı olarak kısa bir bilgi vermeye çalıştım. Eğer yanardağlar konusu ilginizi çekiyorsa buna benzer patlamalardan biri 1815 yılında Tambora'da meydana geliyor arkadaşlar. Onu araştırabilirsiniz. Onun etkilerine bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.